Tuna boylarında ismi söylenir. Süngüyü çekince hırstan bilenir. Azak, Kırılanları kana boyanır. Mehmet Allah Allah demeye göz. Yakar denizleri Barbaros olur. Onu akınından tutmak zor olur. Silkinir, kükrerse volkan kor olur. Mehmet Allah Allah demeye göz. Kafkas dağlarında ünü söylenir. Urum illerinde coşar, sellenir. Kırat köpüklenir, yele şahlanır. Mehmet kıratına binmeye göz. Mehmet'in nişanı süngüsü olur. Adalet uğruna ölür, öldürür. Erkekçe savaşır, kahraman olur. Mehmet bir haksızlık sezmeye göz. Yurda yan bakanı tanır Mehmetçik. Soyunda mirası anar Mehmetçik. Süngü kana banar Mehmetçik. Mehmet bir soyunu anmaya göz.
Yüreğim sızlar kemene gidene. Ağlıyor kızlar, ano yemendi, gülü çemendi, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Ano yemendi, gülü çemendi, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?